Yok ya şu an değil o.
Allah be, ben çatıda kaldım, silah bulamadım kesin.
Abi adam bizden önce aldı almadı.
Arkadaşlar ben öldüm.
Arkadaşlar sizi izlemek güzel. Bak Svenzi ne güzel koşturuyor. Helal oğlum.
Ya bir tane silah ver oyun ha.
<laughs>
Bir alayım da öleyim ondan sonra abi.
Ya Rabbim ya Resulallah ya.
Helalsin Svenzi, ben seni görüyorum.
Hadi. Diewro takip etmiyor yazıyor abi, neden? Açıklama bekliyorum.
Helalsin lan Svenzi. Geleyim mi yanına, iyi misin?
Yani iyiyim. Silah var burada abi. Allah silah ver.
Silah var mı? Geldim. Lan burada değilsin. Oğlum alttaymışsın. Çılgın
Silahımı attım.
Onur üstte iki kişi var ha. Bir dakika çıkacağız oraya, bekle.
Bombam var da üstüme atlarız benim. Bomba çektim abi.
Çekil çekil. Ha bomba at köşeye, saniyeli atma. At at hızlı at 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 at.
Attım. Canı bir ha.
Baygın gel. Allah benim baygın.
Kim vurdu?
Başkası vurdu. Alttayım Onur, aynı yerdeyim.
Geldim.
İkisini de vurdum onların. Ortada bu gelmiyor. Canı basayım da.
Kit vereyim mi?
Yo yo var.
Thank you.
Ben gidiyorum.
Bastım.
Abi bu adam şeyde. EG var abi burada abi.
Allah ama.
Ha, bir sürü de mermisi var.
Geliyorum da yolu. Çekil. Çekil çekil.
Hı.
Onur çatıya sen uç diyeceğim de sen uçamazsın. Balon yok.
Yok ben de.
Onur o çatıda mı?
Altımda altımda ben seni kurtardığım yer var ya tam orada.
Aa, oynayalım mı? Gel oynayalım.
Oyna.
Selamünaleyküm.
Tamam oynadım ben.
Oyna, ben de buradan oynayayım.
Oynadım oynadım.
Tamam, ben de buradan oynadım. Öldü galiba adam.
<laughs> Ne oluyor lan?
Hasar kas.
Bitmedi ama ha. Bir şey diyeyim mi? Sağ var bence. Bir de zaten şey
Ben
Ben hala
intikam şeyi gözüküyor.
Aa, adam var.
intikam şeyi var.
Evet evet. İntikam şeyi gözüküyor.
Adam var, adam var. Lan oğlum öldürdün tamam la. Adama bak.
Merdivende mi devre o?
Bir canı var, bir canı var, bir bir.
Nereden de abi?
Bir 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 canı var oyna abi.
Harbi mi değil kanka? Aa şey
A
çatıda da var.
geldi. Çatı geldi.
Tamam bu baygın.
Çatı. Sol geliyor sol.
Marked a location.
Ver şunları, ver ver.
Bütün lootu bunlar almış ha.
Ha loot'a çökmüşler ama.
Allah! Ölme! Çekme!
Thank you.
Geç geç. Bu ne oğlum?
Bomba yiyeceksin ha.
Anıl çık da bir sandık açayım.
Yapmaya nerede?
Anıl
Oradan buraya bomba atamaz ya.
Kaç kaç kaç.
çık çık.
Oy MG mi? Ver lan ver.
Onur bu nerede ya?
Bilmiyorum ki. Tepeden mi
Çatıda çatıda.
Kanka kanca var.
atlıyor bu? Aa çatıda aynen.
Gassan kanca var ben unuttum.
Burada mıymış?
Çatıdan.
Dur ben patlatayım onu ya. Sen vuracaksın diye. Aa, bak bak şimdi izle abi.
Svenzi beni supportla, ben çatıdan oynayayım oraya. Nasıl fikir?
Supportlarım.
Canı bir onun ha.
Tamam supportla bak, çıkıyorum ha. 1, 2, 3 çıktım, çatıdayım.
Tamam.
Tamam yukarı baygın.
Öf, helal.
Oynuyor ben yukarı.
Bu da baygın.
Bitti abi. Bitti bitti.
Hayır hayır var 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 daha var.
Nerede var ya?
Nerede var adamlar?
Ha.
Orta çatı olması lazım şura.
Marked a location.
Hayır lan.
Hemen var mı?
Adamlar 15 kişi mi abi? Bitti bitti.
Hayır oğlum hayır.
Ha, o zaman o bura geçmiş tamam. Balon geliyor balon katkadan.
Ah ses ses. Adam indi çatıya.
Hangi çatı?
Bu.
Enemies ahead.
Hatta bizim üst çatı mı?
Gene.
Bak.
Ekmeği alacaktım. Ekmek yiyecektim ya. Çek çek.
Aferin.
Helal lan Onur.
Utanma çek. Ayıptır ya.
Ulan adama patates gibi açığa çıkıyorsun.
Geliyor.
Tabii çeker adam. Niye çekmesin? Ben dedim oraya adam indi.
Anıl taktik sağ altta adam var Anıl.
Canım yok ki ekmek alacağım.
Vallahi
Enemies ahead.
Patladı çatıya.
helal olsun.
Helal sağ alt kaldı Anıl. Oyna istiyorsan sağ alt.
Oynuyorum Kings. Molotov var.
Akın abi geliyor mu?
Vurun vurun, geliyorum ben.
Geliyorum.
Vurun siz ya. Nerede?
Kanka tam şu köşede.
Marked a location.
Helal olsun.
Face face.
Ben şu AMR'yi bulayım ya.
Adam oynuyor.
Bu AMR nerede? Ha, 1,5 yıldır neredeyse takip ediyormuşsun.
Abi beni aslan bastı, gelseniz mi?
Nerede?
Ya öldüm abi ya.
Geldik lan geldik.
Üstümde gel gel. Lan nereden biliyorsun benim burada olduğumu?
Geldik 200 metre.
Gel gel, bu üstümde oynamıyor.
Marked a
Aa
Ha gördüm.
location.
vurdum vurdum Akın abi.
Tamam tamam üstüne atladık, dur Onur. Dayıoğlu. Sen bizim adama şekil yapıyormuşsun. He? Ahmet.
Adama bak ne azimli, beni ta nereden beri kovalıyor.
Hayır.
Aha, AVM var Akın abi.
Oo.
Aldın AMR'yi aldım.
AMR mi var oğlum? <laughs>
AMR mermisi burada. Mermiyi aldım kendime.
Evet mermisi burada, attım mermiyi.
Ya da AMR nerede?
<laughs> Yok işte.
M4 atacağız abi sana.
50 kere dedim nerede bu AMR diye.
Nasıl ya?
Yok oğlum.
Ben gidiyorum AMR'ye bak.
Lan yok yok. Vallahi yok.
Abi mermisi var.
Tamam her yere baktım, adam bir yere saklamış. Chat bile görmemiş yani.
Anıl beni alsana.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Hadi vay.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya.
Oo.
Aha.
Allah araç fight'ı.
Abi.
Hazırlanın beyler.
MG var abi dal. Sen bilin.
Ah burada. <laughs> Oha! Toki sıkıyor.
Öldüm galiba abi.
Gel.
Ben bayıldım.
Kim vurdu?
Neresi?
Beni kim vurdu?
Aa Toki.
Toki Toki.
Toki de hala kaldı.
Allah ben de bayıldım.
Ay iki baygın. Rush'a gelirler.
Yok lan bir şey olmaz.
Rushlıyor. Üstümüz geldi.
Marked a location.
Toros.
Hayır canım. Saçmalama.
Yok lan.
Kötü şeyler düşünme oğlum.
Toros nereye geldi?
Thank you.
Toki'nin arkaya geldi oğlum o.
Üstümüze. Yo yo pıs diye bir ses duydum ben de üstte.
Ha.
Thank you.
Bakıyor Toki bakıyor bak anasını. Baysansın sağdan.
Nerede kanka hangisi?
Bir bomba hepimiz ölecekmişiz gibi hissediyorum. Neden?
Abi yanlış hissediyorum.
Aa, adam aslan gidiyor bak. Toki'yi vurdun mu? Sol Toki var bir de. Aslan sağınıza çalıyor bak.
Değil mi? Bin çıkalım.
Ha gördüm. Abi dur.
Lan bana sıktı. Nerede durdu?
Their vehicle is smoking!
Patlattım patlattım. Sağda bak bak sağda.
Aa patladı. Tamam gördüm.
Enemies ahead!
O duracak bir yerde. Durdu tamam. Ona sıkın beyler, arkasını alıyorum ben.
At buradaymış abi.
Help!
Arkamız gelmiş, arkamız gelmiş.
Yapma olur. Yapma olur. Arka vardı ya.
Bak bana oynuyor ha Gasal.
Okey.
Tamam bana oynuyor. MG'si var biraz.
Oğlum oha.
Kendine fazla güveniyor kardeşimiz.
Ben öldüm abi aklını severim.
Lan vurmuştum, AVM vurmuştum ya.
Yok muydum?
Abi şuna baksanıza.
Korktum ya vallahi.
Abi bura bakın öleceğim.
Nerede nerede?
Şu ağaçta geldi önüme.
Marked a location.
Gördüm.
Aa, geliyor.
Başka var mı? Başka var mı?
Var var.
Oo Diewro yattı, sprey atıyor sana.
Ne yapıyorsun be?
Helal.
Güzel vandal.
Var mı daha?
Ölemedim. Var var Toki var. Abi biri şu eğimde mi ya?
Marked a location.
Yanlış mı duydum? Çok yakın ses duydum.
Toki'nin canı az.
Vurmuş onu adamlar vurdu o zaman, sen vurmadın.
Ama bilmiyorum. Anlayamadım.
Bu Toki nerede? Buradan mı sıkıyor?
Sol altta şurada.
Burada, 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 burada.
Marked a location.
Şuradan gördüm. En son yukarı çıkıyordur o. Aynen. Merdivenden çıkıyor galiba. Çıktı yukarı doğru çıkıyor abi.
Bak lan nereye çıktın? Bak takip edemiyorum seni.
Gel gel üstteyim gel.
İkiler abi.
Soldalar Gasal bekle.
Çatıya çıkalım abi. Çatıdan oynayalım.
Dur dur bekle bekle dur. Sakin ol. Bekle Gasal. Yanıyor.
Tamam bayıldı biri. Küçük oda kaldı. Bomba çekti. Bomba attı. Koridorda bomba var abi. Gelemedim. Dikkat et.
Tamam tamam. <laughs>
Adam.
Helal. Baturay sende AVM var mıydı?
Tabii ki.
Oo tamam. Burada MG var gazsa sen seversin.
Onur'a ne oldu ya?
Alır GG.
Baskıyı kaldıramadı gene.
Ben takıma en zorlu şartlarda hayatta kalmayı öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Bak.
Şimdi ben orada bilerek Tesla'yla takla attım, şu eğimde durdum. Orada yani yaşamaları gerekiyor. Onur kaybetti mesela. <laughs>
Ben şeyden çok korktum ya. O MG'li biraz değişik rushlıyordu biliyor musun? Bir sağ yapıyordu, bir sol yapıyordu dedim. Akın abi bayarsa dedim. Finishlerse eyvah.
Dur dur şuradan fişek alacağım. Devre gelsene sen de. Sende para yok mu?
Abi sıkın. Aa öleyim. Lan dur lan.
Hayır. Aslana devam gel.
Savaş alandalar abi, savaş alanında.
Allah mı? Oo. Levent abi 50 yıldız.
Aynen.
İyi oyunlar canlarım demiş. Abicim hoş geldin. Nerelerdesin ya sen?
Aa çatıda Akın abi. Orta çatıda.
Tamam. Lan burada.
Orada da
Bunu vurdum. Bu kadar mı?
Bu mu ya?
Orta çatıda adam vardı. Buraya mı gelmiş? Eminim orta çatıda adam gördüm.
Aa yo yo ses var. Sağda oğlum. Aa çatıda işte.
Ha var.
Marked a location.
Hadi yedi.
Aa tekmiş lan.
Oo. <laughs> Aynı anda vurduk. <laughs> Ama ben...
Harbiden. Ben eşya attım zaten.
Gözlerim yanılmaz ya.
Sen headshot atmadın değil mi?
Yo. Body.
Ya. Gel gidelim.
Ne biçim gözlere sahibim.
Ya işte.
Diewro kaç para var?
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Ver.
133 lira var.
Vallahi ama o 3 fişek gel. 3 fişek.
Bak şunun arkasındadır ha.
Ya şu
Enemies ahead!
an 200 metreden uzakta kanka. 200 metre uzağa.
Yok artık.
Hakikaten değil. Abi çatı vursan Akın abi.
Dur göreceğim bekle. Nerede? Ha gördüm.
Şu balkonda.
Marked a location.
Nerede gördün ya?
Gördüm gördüm. Render'dan göründü ya. Oha havada vurdu bana.
Oo. Reis sağlam vuruyor ha.
Dur bakayım bana vurabilecek.
Göster açık göster.
Help!
Allah vurdu ya. Alsana kanka.
Aa biz bunu daha yeni vurduk.
Heh.
Gidelim onu vurup gelelim ya. Çok ince gösteriyor.
O adam iyi oynuyor ha baya.
Vay arkadaş patlattı direkt beni. Ben gelemedim, patlattı beni.
Dayıoğlu. Aşağı atladı aşağı.
İçeride abi. Görüyor musun Akın abi?
Ha, ödeştik mi?
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Da bana vurmuştu.
İntikam tamam.
Ya.
Neyse çift drop'uma bakayım ben de.
Siz fişekleri aldınız mı?
Ya.
Ya ben bu tavayı atıyorum atıyorum gene geliyor ya.
Ha?
Şey geliyor bir de ya. O, neydi onun adı? Ya bu adını unuttum ya. Tavanın benzeri bir şey vardı ya, neydi onun adı? Tava gibi yakın temas silahı.
Levye mi?
Ha, levye ile bir şeyi birleştiriyorsun, kanca oluyor.
Ha o çok saçma ya.
Yakın temas silahıyla.
Beni de alsana Gasal, beni de al. O çok saçma
Benzin az geldi.
Yo saçma değil abi.
ya.
Bence çok iyi.
Hayır oğlum. Mesela 6x ile şeyi birleştiriyorsun. 7.62'yi fişek veriyor.
Harbi mi? Ne güzel işte.
Evet.
Tamam işte fişek gibi oyuncu abi, 6x 762. Bir zahmet gelsin.
Her seferinde vermiyor ama. Aa, canı fazla ama.
Challenge ha. Ben oynamam.
Aa dur.
Bayılacağız ama değil mi? Öldürmeyin.
Tamam şöyle yapacağız.
Tam yumruk yumruk.
Ha, yumruk olmuyor. Hepimiz bir kere gelip şöyle sıkacağız dibine.
Tamam. İlk kim başlıyor?
Sık.
Anıl başlasın.
Sen başlıyorsun ya.
Ben başladım.
Koş. <laughs> Oğlum ben kesin ölürüm. Ah. <laughs>
<laughs> UYP atabiliyoruz mu?
Hayır.
Yok yok, hayır hayır, M4.
Herkes M4'te. Son bir kaldı lan.
<laughs> Akın abi.
Aa vallahi ölmedim. <laughs> Tamam Gassal kesin öldü.
Abi biraz.
Abi iki tane sıkabiliyoruz mu?
Hayır bir tane bir tane.
Hayır daha ses çıkmıyor ki abi.
Hadi be.
Ses çıkmıyor ki daha.
Dur
Abi biraz
Aa vurmadan yere mi sıktım?
sıkamadın. Hı.
uzaktan sıkın biraz. Daha ses çıkmıyor ki.
Aa öldüm ya.
Hadi.
Kesin öldüm.
Oğlum ses çıkmıyor ki, nasıl patlayacak?
Ne alaka oğlum sesse ya?
Abi alev sesi çıkması lazım.
Ha doğru doğru, yükseldi ses. Fena yükseldi ses ha. Hayır Allah.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Aa bir dakika, kurtarma. Ölmesi lazım.
Hayır hayır öyle bir şey yok, ölmedim oğlum.
Yok yok yok, ölmesi lazım.
<laughs> Ölmedim.
<laughs>
KDGG direkt.
Niye bende patladı ya? Daha vardı.
Thank you.
Bende niye sesi gelmiyor? Şu an alev sesi var mı?
Var tabii oğlum.
Bende yok. Ben de diyorum lan. Alev sesi yok. Daha patlamaz.
<laughs> Yanıyor oğlum, ateşte mi görmüyorsun? Nerede? Tamam, chat'teki usta profesyonel pusucuları şu an chat'e bekliyorum arkadaşlar. Sizce bu adam nerededir? Bak şurada, şurada diyorsanız, şu taraflarda diyorsanız 1, şu taraflarda diyorsanız 2, bu ve bu taraf diyorsanız da 3 deyin. Bak 1, 2, 3. Bu iki bölge.
Biz de seçebiliyoruz mu abi?
Burası 1.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Hayır. Sen bekle.
Şuradan biri mi koştu, ben mi
Marked a location.
Biliyorsanız da söylemeyin, durun.
yanlış gördüm?
Hayır bilmiyorum da tahmin edebiliyoruz. Bilmiyorum.
Susun susun durun, chat tahmin etsin. Usta profesyonel yılanları şu an chatte göreceğiz. <laughs>
Hatta arkanda gaz. Öleceksin indi.
3, 2, 3, 2. Lan burada. Aha. O zaman 3 ile 2 mi?
<laughs>
Yok. 1 yani bu bölge.
Şu ağaç.
Marked a
Birinci
Aa, kayaya geçmiş lan.
location.
bölge. Evet evet, birinci bölge kazandı. Yok o zaman diğer ilk nerede gördün sen adamı? Söyle bakayım.
Tam o ağaçta abi işaretledim. Şurada gördüm.
Ha işaretledin aç.
Marked a location.
Yani şurası. Yok lan 3 kazanmış.
Bomba attı Gasal.
Üçüncü bölge aynen.
Üçüncü bölge kazanmış arkadaşlar. 3 diyenler usta profesyonel bu yayının inanılmaz pusucularıdır. <laughs> Gerçek yılanlar şu an chatte. <laughs> Ne haber dayıoğlu? Sık istersen biraz. Hadi mermiyi bitir de göreyim. Hadi. <laughs> Lan nereye gitti? Aa bindi. Aslana bindi manyak. <laughs>
Lan ben
Alo. Lan bırak lan adamı.
Abi. Nerede gördü bu ya,
<laughs>
Fatih.
yılanlıyordum.
Ay, çıldırdı. <laughs> Nasıl gülüyorlar? Gel.
Gene As 30 yıldız oldum.
Tamam. <laughs> Siz var ya siz. 15, 6, 3, 4 helal.